Yepyeni bir FIFA Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Dünya Kupası etkinliğinde son gruplar yarın belli olacak ve ben artık yavaştan puan harcamaya başlıyorum yeni açmış olduğum hesapta. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. İlk olarak yıldız biletinde ödüllerimi almak istiyorum. Buraya geldiğimizde bu hesapta da yıldız biletini artık bitirdiğimi görebilirsiniz. Tümünü topla diyelim ve e, geriye kalan tüm ödülleri alalım, sizlerle birlikte yola gidiyoruz ve yüz bir genlik Santrofor Owen almış olacağız. İngiltere bayrağı Santrofor e, kullanmayı düşünüyorum çünkü güzel bir kart. Hatta baktığımızda özellikleri bitiricilik boost'u olabilir ama zayıf ayağı da beş bu açmış olduğum hesap yeni bir hesap olduğu için kullanabilirim. Takasa geldiğimizde takasta yapmamız gereken görevler var. İki tane görevimiz var. Program fişinde ilk olarak pazardan satın almış olduğum iki tane oyuncu var. Hemen şu takas görevlerini yapalım. otuz beş saat sonra burası yenilenecek. doksan genlik oyuncu buraya ekledim. doksan genlik oyuncu fiyatları şu an pazara baktığımız zaman en düşük fiyat üç yüz seksen bin coins. üç yüz seksen bin coins'ten sizler şu oyuncuyu satın aldıktan sonra takas görevlerini yapabilirsiniz. Zaten haftalık olarak dört tane oyuncuya ihtiyacınız var. Günlük olarak ben bu hesapta iki bin cevher alıyorum. Burada bir tane teklifimiz var arkadaşlar. C ve D grubu özel iki, ben özel bir paketini video öncesi satın aldım. Bu paketten Veron çıkma ihtimali yüzde üç maalesef. Ama yine de ben şansımı denemek istiyorum. üç bin cevheri sizlerle birlikte videoda harcıyorum. Belki çıkabilir, bilmiyorum. Ve paketi açtığımızda yola gidiyoruz. Hangi bayrak? Lütfen ve maalesef üç bin cevheri boşu boşuna harcamış olduk. Bir sonraki teklife açmamıza hiç gerek yok. beş yüz program fişi ve ödülümüzü de aldık. Maalesef doksan iki genlik oyuncuyu çıkardık. Canlı etkinliklere geldiğimiz zaman artık ödüller bölümünde puan harcamaya başlayabiliriz. A ve B grubundayız şu an ve burada oyuncu ödülü alacağız. Yakında otuz beş saat sonra son grup artık gelecek. Burada oyuncu belli olacak. İlk olarak onuncu ödüle geldiğimizde burada yetmiş artı altın oyuncu paketlerini açtığımız zaman yetmiş dört genlik oyuncu çıktı. Yüksek gene sahip. Hemen ardından bir sonraki paketten devam ediyoruz. yüz elli bin jeton varmış. Buradan kaç milyon jeton alacağım hiç bilmiyorum. Program fişleri çok çok iyi oldu gerçekten. dört yüz program fişi, toplamda bu hesapta dört bin altmış altı program fişim var. Ve bu program fişlerini bu videoda değil de otuz beş saat sonra gelecek olan yeni paketlerde harcamayı düşünüyorum. Bakalım artık düşüneceğiz. on üçüncü pakette Boost'a geldik. Hemen ardından burada oyuncu paketleri olması gerekiyor gerçi. yetmiş artı sekiz tane program oyuncusu, doksan artı oyuncu var mı acaba? Bakalım. Hayır. Sadece altın oyuncu çıkardık. doksan yedi genlik oyuncuları artık açmış olduk. on bir tane yetmiş artı oyuncu. Tümünü aç diyelim. Seçkin oyunculardan iki tane seksen üç gen stoper ve bir tane seksen dört genlik Joao Felix çıkardık. Yine bir oyuncu ödülüne geldik. seksen artı program oyuncusu ödülü. Bakalım e, yüksek genli oyuncu var mı? seksen altı genlik Nkunku çıktı. En yüksek gen bu hesap e, bu paketten. yüz yetmiş beş beceri geliştiricisi yoldan almış olduğumuz boostlar sayesinde bu hesapta biliyorsunuz zaten boostlar e, yüksek seviyeye sahip değil. Almış olduğumuz boostlar sayesinde bir boost yükseltme yapabiliriz. seksen dokuz genlik Harry Kane çıkardık.
Gerçi artık seksen dokuz genlik seçkin oyunculara falan ihtiyacım yok. Hesap yeni olabilir ama artık yüz genlik oyuncu kullanıyoruz bu hesapta. yirmi ikinci ödülde bayağı bir güzel yedi yüz program fişi alıyoruz. iki yüz elli boost'u buradan bir alalım. Yukarıda görmüş olduğunuz üzere Pickford, aşağıda yüz iki genlik sağ orta var. Diziliş gereği sağ orta kullanmam. Pickford zaten şu an ben kalede yüz dört genlik Van der Sar kullanıyorum. Bir önceki etkinlikten almış olduğumuz bedava bir kart. Derece üyesine yükseltme yaptığımız zaman artık çok fazla ihtiyacımız var. A ve B grubunda yirmi altıncı ödülde seksen artı program oyuncusu, sadece bir tane oyuncu var pakette. Neden böyle oldu? Son olarak yüz beş genlik oyuncu kilidini açıyorum. Buradan yedi yüz elli bin jeton aldık. Artık buradan ne yapıyoruz? Aşağıya baktığımız zaman yüz beş genlik stoper Delete var. Müdahale boostu ile güzel bir kart. on üç milyon dört yüz bin. Yukarıya baktığımızda yüz beş genlik sol kanat Mani var ve kendisi sürat boostuna sahip. Şu an benim zaten sol kanatta Sterling aldığımı biliyorsunuz. Delete alacağım. yüz beş genlik stoper alacağım. Bir sürü boost aldık. Bayağı bir güzel kaç boost aldık? Tam sekiz yüz elli boost aldık ve son olarak yirmi beş bin yedi yüz elli puanı harcıyorum. Takımın yeni üyesi müdahale boostu ile yine boost'ta bir değişiklik yaptık. Hollanda stoper ve karşınızda mükemmel yüz beş genlik Delete, hayırlı uğurlu olsun. on üç milyon dört yüz bin değer. Puanımız bitti. Artık buradan ne yapıyoruz? Hemen ana menüye geri dönelim. Takımım diyelim. Takımın yeni üyesi buradan Delete oluyor. Şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman zaten görebilirsiniz. Boost şu an sıfır seviye olmasına rağmen özellikleri mükemmel. Boost'u da geliştirelim. Tam dört tane boost geliştirebiliriz. Bugün takıma kim veda ediyor? Bitiricilik boost'u ile almış olduğumuz Owen kullanmak istiyorum. Belotti mi yoksa Lukaku mu? Karşılaştırma yaptığımız zaman ben Lukaku'ya veda etmek istiyorum. Hemen değiştir diyelim ve karşılaştırma yaptığımızda iyi, güzel. Zayıf ayağı da zaten beş. Lukaku bayağı bir güzeldi ama artık veda etmek zorundayız. Almış olduğumuz boostlar sayesinde sanırsam artık boostlarımızı on iki seviye yapabiliriz. Bitecek boostunu burada geliştiriyorum. iki yüz bin coins, üç yüz bin coins bitti sanırsam. Evet, bitirecek boostunu on bir seviye yaptık. Ee, özellikleri görüyorsunuz. yüz bir genlik santrofor on bir seviye boost'a sahip olduğu zaman işte özellikleri bu şekilde. Vidic biliyorsunuz markaj boost'una sahip ve etkinlikten almış olduğumuz bedava bir kart. Belki Vidic'le bir değişiklik yapabilir. Buraya müdahale boost ile oyuncu alabilirim. Çünkü şu an e, neden müdahale boost'una bir değişiklik yapmaya karar verdim? Çünkü pazarı kontrol ettiğim zaman yüz beş genlik Van Dijk müdahale boost'una sahip olduğunu gördüm. O sebepten bu hesapta iki tane müdahale boost ile oyuncu kullanmaya karar verdim. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Boostlara geldiğimizde uzun pas boostunu geliştirebiliriz. Görüş boost'u kullanmayı düşünüyordum ama almış olduğumuz iki tane oyuncu oyun içi güzel performans sergilediği için uzun pas boostunu tercih ettim şu an. Hemen ardından ikinci santrofor boostuna geldik. Belotti. Aslında burada ikinci santrofor Belotti değil de bakalım yüz on beş genlik bir hesabım var şu an. Bilgiler ve Belotti özellikleri zaten biliyorsunuz, az önce gösterdim. Pazar diyelim, yirmi dört milyon yedi yüz yirmi dokuz bin coins'im var. Buradan sizlerle birlikte hemen yüz artı Şöyle şuraya bir yüz yapalım. Bitiricilik boosteli bir oyuncu almak istiyorum. Bitiricilik ve arama diyelim. Burada yüksek yani oyuncu var mı? Var tabii ki de. Azalan sıralama dediğimiz zaman Morientes yirmi dört milyon dokuz yüz bin coins harcamak istemiyorum. Ya o kadar çok fazla para harcamak istemiyorum. Money var mesela burada. Ama şu an pazarda Messi yok. Messi özellikleri yüz on iki yüz yirmi bir şut. Ana hesapta zaten ben Money kullanıyorum. Neden böyle bir değişiklik yapmayalım? Yapalım bence. on dört on beş milyon sekiz yüz bin coins videoda hemencik satın almak için buradan parayı harcadım. İşte anında oyuncuyu satın aldık. Zaten Belotti ve Lukaku'yu satacağım. Sürükle bırak diyelim. Zayıf ayağı beş, takım özellikleri, takım geni şu an yüz on altı gen. Bence güzel bir takım var şu an için. İdare olarak kullanıyorum. Vidic var. Kalede Van der Sar. Defans hattımız güzel. Orta saha memnunum. Forvet hattına baktığımızda canavar gibi. Şu an çok fazla zorlamadan hafta sonu turnuvasında maçlar yapabiliyorum. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda bu hesapta bir değişiklik olacak. Etkinlik daha otuz yedi gün sonra bitecek ve burada yeni oyuncular zaten göreceksiniz. Kesinlikle sağ bekte bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Hız boost ile bir oyuncu alacağım. İşte videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi FIFA Dünya Kupası etkinliğinde ödüller bölümünde ilk yüz beş genlik oyuncumuzu aldık ve videomuzu da ben artık burada bitirmek istiyorum. Takımda güzel değişiklikler yaptık. İki video önce almış olduğumuz oyuncular bu videoda takıma veda etti ve artık videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.